Merhaba yükselen akrepler ve akrepler ve bu video sizin için çekiyorum ve umarım işinize yarar. Bu videoda ay tutulması sizi nasıl etkileyecek, güneş tutulmalarında neler, hangi şeylere giriş yapacaksınız bir ona bakacağız. Şimdi benim sizden istediğim bu ay tutulması on dokuz Kasım'da olan ay tutulması iki bin ikide başlayan konuların kapatıcısıdır. Yani bu enerji, bu performans siz iki bin ikide aslında yaşadınız. Bu enerji kapanacak, yani bu dersleriniz kapanıyor ve yeni bir döngü açıyor, açılıyor ve bu demektir ki yirmi senelik ders bitiş ve yeni bir yirmi senelik dersin başlangıcıdır. Şimdi arkadaşlar bu demek değildir ki siz iki bin ikide yaşadığınızın aynısını yaşayacaksınız. Çünkü gezegenler bambaşka bir konuda. Tek performans olarak böyle bir düşünün derim. Yani siz orada neler yaşadınız, nasıl bir enerji oldunuz, o enerjileri biraz bir düşünün. Şimdi sizin akrep, yükselen akrepsiniz ve bu dört Kasım'da olan yeni, yeni ay akrebi sizi bayağı bir etkileyecektir. O sizde böyle büyük böyle bir, bir başlangıç olacak, böyle bir tohum diye düşüneceksiniz ve sanki böyle nasıl diyeyim, böyle bir değişik bir düşünceye sahip olabilirsiniz. Ve diyebilirsiniz ki ben artık bir kendimi geliştirmem gerekir, yeni bir adımlar atılabilir ve bugünler belki birazcık huzursuz olabilirsiniz. Çünkü bu sizi bayağı bir etkiliyor ve sizi bayağı bir harekete geçirecek. Özellikle orada gezegenleriniz de var ise yani bayağı bir harekete geçiriyor. Fakat bu yeni başlangıçlar sizi özellikle Ocak'ta bayağı bir etkileyecektir. Birinci ayda, ikinci ayda bu aylar sizi bayağı etkiliyor. Şimdi sizin Satürn'e bakarsak bu Satürn sizin üçüncü ve dördüncü evde. Daha doğrusu bu, bu sene beşinci aydan beri nasıl diyeyim, iletişim konusunda, yuva konusunda, aile konusunda biraz zorlandınız ve böyle sanki birisi sizi böyle sorguladı. Senin doğru eğitimimi yapıyorsun, mesela doğru şeyleri mi konuşuyorsun? E, tanıştığın insanlarla nasıl, ya da belki sizi birileriyle tanıştırmıştır. Eğer bu sizin dördüncü, dördüncü evinizdeyse e, belki taşınmayı düşünmüşsünüzdür, taşınmışsınızdır, bazı şeyleri kapa- kapatıyorsunuzdur özel hayatınızda, yahut da bekarsanız tabii ki böyle bir girişim, özel hayatına girişim ya da yeniden bir insan tanışma gibi konularınızda olabilir ve burada böyle ama sizi zorlamıştır ve siz artık böyle ne istediğinizi bilirsiniz. Ee, belki bazılarınız böyle bir kırılma noktasına da gelmiş olabilir özel noktasında, yahut da kendinizle ilgili e, yahut kendinizle ve özellikle kariyerinizle ilgili konularda böyle bir e, düşünmeye başlamışsınızdır. Çünkü hayatınızda böyle bir takım olaylar olmuştur. Bu sağlıkla da ilgili olabilir bu ara.
Ee, sonra sizin ay tutulmanıza bakarsak bu sizin özellikle altıncı ve yedinci evinizi etkileyecektir. Bu demektir ki e, kendinizi iş yerinde eskiden mesela kesinlikle değiştirmem dediğiniz yahut da günlük hayatınızda hep kendinizi garantide hissettiğiniz, orada böyle dursun, olsun ya da ilişkiler evinde orada böyle bir tetiklenme olacaktır. Ya yeni e, diyeceksiniz ki ben e, ya iyi olmayan bir ilişkiyi kapatıyorum yahut da iyi olmayan bir işi kapatıyorum. E, yahut da e, herhangi bir ortaklık olabilir, herhangi bir ikili arkadaşlık olabilir. Belki biriyle tanışıyorsunuz. Bakın biriyle tanışabilirsiniz ve birden aniden böyle bir ilişkiye girmek isteği duygusu size olabilir. Yani bu bayağı ilişkiler evini tetikleyen bir konudur. İkili ilişkiler. Eğer ilişkiler iyi değilse tabii ki batırabilir de. Ondan sonra sizin e, e, ay tut, gün pardon güneş tutulmanız özellikle birinci evde ve ikinci evinizde olacak. Oğlak da ayın on ikinci ayın on dokuzundan sonra Venüs'te, Venüs Oğlak'ta retro yapacak. Bu şu anlama geliyor aslında. İkinci ve üçüncü evinizde yapacak. Bu şu anlama geliyor aslında. Siz e, ilişkiler evinde eğer tetiklenirseniz ya da biriyle tanışırsanız siz e, bir ilişkiye gireceksinizdir. Ya bir ilişkiye olur ya bir ortaklık olur yahut da e, bir anlaşma da olabilir. Belki kendi paranızla ilgili yeni bir adımlar atacaksınız. Yahut da kendi paranızla ilgili mesela bir iş kurma şeyiniz çok yüksek. Eğer ilişkileriniz iyi değilse böyle patlama noktasına gelebilirsiniz ya da bir ortaklık da olabilir, bu iş arkadaşlığı da olabilir. Orada diyorsunuz ki ben artık değişiyorum ve mesela senden vazgeçiyorum yahut da ben artık konuları bırakıyorum, yani bitiriyorum artık. Ve burada böyle kendinizde geçmişte vazgeçemediğiniz konularda böyle birden yenilik olur, yeniden bir doğuş olur ve orada böyle bir yenilik e, konularınız olur. Ee, özellikle e, aslında böyle e, şimdi ayın on dokuzunda, Kasım on dokuzunda Merkür Retro, e, özür dilerim, Venüs Retro olacak. Fakat aynı zamanda da e, e, pardon, bu <laughs> ayın on dokuz Kasım'da e, ay tutulması olacak. Bir dahaki ayın on ikinci ayın dördünde güneş tutulması olacak. Fakat bu Venüs Retro da böyle e, bir dahaki ayın, yani on ikinci ayın birinden ikisinden beri de retroluğunu yavaş yavaş geleceğini hissedeceksiniz. Aynı zamanda yani bu güneş tutulmasıyla birlikte bu Venüs'ün gölge zamanlarını da hissedeceksinizdir. Yani hem orada giriş yapılacak ve diyecek ki bak sen kendi değerlerinle yahut da paranla e, neler yapabilirsin. Orada yeni bir insanla tanışabilirsiniz on ikinci ayda. Yahut da yeni bir ticari hayatıyla olabilir.
E, kendi paranızla ilgili bazen de zorlanıyoruz. E, siz nasıl bir performans verirseniz, nasıl bir enerji veriyorsanız, geçmişten vazgeçebiliyor musunuz? Yani orada böyle bir değişimler olacak. Özellikle Ocak'ta aslında böyle karar vereceksiniz. Benim bunlar gerçekten değerlerim mi? Ben bunları istiyor muyum? Ya da ben bir insanı kendi alanıma istiyor muyum? Ve ben bunu istiyorsam nasıl bir düzen istiyorum? Yani ilişkiler üzerine böyle bir düzen, kendi alanınızda, kendi para konunuzda, kendi malınız, mülkünüzle de olabilir. Kendi ticari hayatınızda, kendi diyalogunuzla, tanışma ve flört evinde yahut da kardeşlerinizle ilgili orada böyle bir yeni düzene sanki siz gireceksiniz gibi gözüküyor. Ee, özellikle sizin kapatacağınız konular, böyle birden böyle kapatacağınız konular, e, mesela e, belki bir borç konusu olabilir yahut da eşinizin parasıyla ilgili konu olabilir ya da bankayla ilgili mal mülkleri gibi bir konular olabilir. E, ve geç, geçmişte yaptığınız hedefleri birden değiştirebilirsiniz. Geçmişte böyle gidiyorsanız böyle birden diyorsunuz ki ben artık yuvamda, ailemde bu yolu gitmek istemiyorum. Ve ayrıca kariyerle de bak, evlilik ve kariyerle konularını da kapatma şeyleriniz çok yüksek. Eğer evliyseniz ben hep şunu derim, aman dikkat edin derim, evlilik emek ister derim, sakin olun derim. Yani burada baya böyle bir harekete geçme şeyiniz, birazcık evli olanlar dikkat etsinler. Yani bunu bir e, evlilik konusunda bitirebilirler eğer gerçekten sağlam değilse. E, yahut da böyle birden taşınabilirsiniz çünkü hedeflerinizi değiştirmek istiyorsunuz. Yani birden bir yere taşınma şeyiniz olur, evliliğini bitirme konu olabilir, bir ticari hayatını bitirme konu olabilir. Ve bu tabii ki şimdi hemencecik on ikinci ayın başında değil, bu şeye kadar böyle ciddi ciddi bu enerji sürecektir. on ikinci ay, birinci ay, ikinci ay ve üçüncü ayda gerçekten ciddi girişler yapacaksınız. Yani üçüncü ay e, taşınmak istiyorsanız taşınacaksınız, ev almak istiyorsanız ev alacaksınız, e, bir iş hayatı giriş yapmak istiyorsanız giriş yapacaksınız. Çünkü bu sizin özellikle bu balık da dördüncü ve beşinci evinizde olduğu için ya kendi işinizi kurarsınız ya bir ailede bir şeyle yeni bir şeye girişim yaparsınız. Yani burada bayağı büyük bir döngü, hayatınızda büyük bir değişim. Siz akrepler hayatınızda bayağı bir değişim olacak. Özellikle bir dahaki sene siz böyle zıplayacaksınız, oturacaksınız, zıplayacaksınız, oturacaksınız. Yani gelecek bir buçuk sene hayatınız tamamen sizin zaten değişecek sevgili akrepler. Ve gerçekten artık siz geçmişinizden vazgeçeceksiniz. Yahut da bazı vazgeçemediklerinizi vazgeç. Çünkü siz artık bir dayak yediniz bu sene <laughs> ve böyle bir kendinize geldiniz. Belki ihtiyacınız vardı, onu artık bilemem. Önemli olan benim size tavsiyem, Eğer hayatınızdan bir şey gitmek istiyorsa bırakın gitsin. Çünkü siz bunu durduramayacaksınız. Hayatınızdan siz bir şeyi vazgeçmesini istiyorsanız siz vazgeçmesine izin verin. Çünkü durduramayacaksınız. Bazı etkiler sizde e, kadersel olarak dışarıdan gelecek. Mesela dışarıdan bir kısmet olabilir. Belki partnerinizle bir konu olabilir. Siz belki her konuya müdahale edemeyebilirsiniz. E, çünkü siz akrepler değişimi fazla sevmediğiniz için yahut da geçmişinizden vazgeçemediğiniz için bu siz eğer kendiniz harekete geçmezseniz karşı taraftan bir şekilde harekete geçme konusu olacaktır. Ama eğer bunu olumlu yaşarsınız, çok güzel ortaklıklara girersiniz, çok güzel ilişkilere girersiniz, yeni bir iş hayatına girersiniz. Ya da bunu bu siz olumsuz mu yaşıyorsunuz, olumlu mu yaşıyorsunuz? Sizin vereceğiniz kararlarla ilgili. Bir de sizin gezegenleriniz nerede? Ee, zorluklarınız var mı? Ne kadar var? Ve bazıları tabii ki bu enerjiler cehenneme de gidebilirler, cennete de gidebilirler. Yani zor bir döngünüz de olabilir, kolay bir döngü, güzel bir döngünüz de olabilir. Bunu tabii ki bu genel olarak ben olumlu olarak anlatırım her şeyi. Yani elde edebileceğiniz konulardır. Bazı insanlar tam kendine karşı çalışırlar, tersine çalışırlar. O zaman tabii ki bunu olumsuz şekilde de böyle yaşarsınız. Ee, sağlık konusunda da bazı konuları da böyle bitirebilir. Eğer sağlıkta sorunlarınız var ise orada artık onu da böyle biter. Çünkü siz tabii ki eğer kendi hayatınıza evet diyorsanız ve tabii ki demiyorsanız da gıcıklık da yapar bu ara. So sevgili aklı yükselen akrepler, sizi çok seviyorum ve kendinize çok iyi bakın.